Ee, merhaba arkadaşlar. Veli Erdem Karakülah'ın Ahtım Var Beni yapacağız. Buna inanıyorsun değil mi?
İnşallah abi.
Kalk lan kalk ben sana. <laughs>
Abi Çin malınla beraberdim. Şimdi orijinalindeyim.
Çak, e, çakma e, Tayfun Soydemir kendisi Golot'tur. Diğer ismiyle. Golot ne demek? Kısa boy demek oğlum, senden korkulur, tamam mı?
Golot kısa boylu demek miydi?
Tabii öyle de. Öyle değil mi?
Abi, yok, kısa bo- e, boylu bodur. O da büyük dedemin.
Bodur. Yani kısa boylu olmasa bile bodur kısmı sana
Sıska.
Abi ona bir, ona bir çay içelim.
perfect oluyor.
Ee,
Tamam, çay içtik oraya. Çay içelim demek bizim kendi aramızda hani orayı atlayalım, geçelim, es geçelim, hani uzaklaştıralım anlamına geliyor.
Es geçelim.
<laughs> Erdem parça hazır mı? Hazır mıyız?
Abi ismini yazayım, parça tamamdır.
Tamam hadi yaz başlayalım.
Tamamdır.
Efendim e, yeni şarkımız malumunuz karşınıza geldik. Ne diyoruz?
Bana yazık.
Bana yazık, Erdem'e yazık cidden yani. Çok güzel şarkılar yapıyor.
Çok.
<laughs>
<laughs> Hepimiz yazık.
Şarkı çok güzel. Ee, inşallah birazdan kayda gireceğiz. Sihirli parmaklar bu sefer Erdem'de de var, bende de var. İkimiz beraber konuşturacağız bunları. Erdem, şarkı hakkındaki görüşlerini alayım.
Estağfurullah. Abi şarkı hakkında görüşlerim, ee, bundan iki ay, üç ay önce tekrar buraya oturmuştuk. Yine aynı bir görüntü almıştık.
Evet.
Biraz önce Golot'un çakma versiyonuyla gördünüz zaten.
Evet, Çin versiyonu.
Çin versiyonu. Ya Ahtım Var Benim'den çok etkilenmiştim. Beğenileceğini düşünüyordum ama bu eser benim için çok çok farklı. Ha beğenilir beğenilmez o size kalmış bir şey, siz dinleyicilerin gönlüne kalmış bir şey ama ben çok etkilendim. Çok seviyorum. İnşallah beğenirsiniz diyorum.
Erdem çok güzel konuştu. Çok fazla bir şey konuşmak istemiyorum. O yüzden sihirli parmaklar iş başında.
Sihirli parmaklar.
İşte oraya öyle alma bence bak.
Gördüğümden beri
Sen bana aşık, ben sana yazık. Yeter çektiğim canıma yazık.
bana yazıktan beri.
Gördüğümden beri, gördüğümden beri yüreğime ezik.
Bir anda kapıldım o gülüşüne, içimi okuyan o bakışına. Köle olsun ruhum gözün yaşına, gel insaf eyle, bak bana yazık. Sen bana aşık, ben sana yanık. Yeter çektim, canıma yazık. Gördüğümden beri yüreğim ezik. Gel insaf eyle, bak bana yazık. Sen bana aşık, ben sana yanık. Yeter çektim, canıma yazık. Gördüğümden beri yüreğim ezik. Gel insaf eyle, bak bana yazık. Hayatım boyunca dert çektim gezdim, küçücük dünyamda kendimden bezdim. Aldım gururumu yerlerde ezdim. Gel insaf eyle, bak bana yazık. Sen bana aşık, ben sana yanık. Yeter çektim, canıma yazık. Gördüğümden beri yüreğim ezik. Gel insaf eyle, bak bana yazık. Sen bana aşık, ben sana yanık. Yeter çektim, canıma yazık. Gördüğümden beri yüreğim ezik. Gel insaf eyle, bak bana yazık.